Çalma bizi, bizden bizi, git mahallelere doğru, çalınmış başkalarına nazar ediyoruz. Ey Ayfer'im, harap olmuş altı son senin için, bize öyle harap, öyle altı son çevirecek olsan, ay kapkar oldu canlar. Ayın devriye yıkmayı kastediyorsun. Etme. <laughs> Bizim gıdamız kuru sen kuracak olsan, gözlerimizi öyle açsal ediyorsun. Etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer, aşk öyleyse, ne diye hayret ediyorsun? Etme. <laughs> Ey cennetin ve cehennemin elinde olduğu kişi, bize Etme. Şekerliğin içinde zehir zarar varmaz bize. O zehri, o şekerle sen bir ediyorsun. Etme. Bizi sevindiriyorsun, huzurumuz kaçar öyle. Huzurumu bozuyorsun, sen mahvediyorsun. Etme. Harpa ulaşma gözün, güzelliğinin hırsızlığı. Ey hırsızlığa da değer, hırsızlık ediyorsun. Etme. İsyan et. Ey arkadaşım söz söylemek an değil aşkın baygınlığı da dilemek ediyorsun etme